Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Garten of Banban sekiz ile yedinci bölümün fragmanlarını araştıracağız. Evet arkadaşlar, bu şimdi ikinci fragmana geçtik. İkinci fragman diyorum. Birinci fragmandayız. Burada mavi Banban var arkadaşlar.
Hi.
Banban değil mi bu?
Been a while.
Evet arkadaşlar, burada Banban var. Arkadaşlar burayı zaten biliyorsunuz. Burada işte Banban'ın kafası mafası, işte Banban'ın işte resmi, kafası, vücudu, her şeyi gitmiş böyle yere düşmüştü. Burayı zaten en son Sırıncın burada bizim kafamıza vurmuştu. Yeni karakter. Arkadaşlar bu yeni karakter sanırım. Böyle bir fareye benziyor. Syringe'in var. Bitter Giggle var. Zolphius. Zolphius'un ekibi zaten bu. Banban var. Banban sekizin ilk fragmanıydı bu. Videoyu burada durdurmak istiyorum. Videoyu burada durdurmak istiyorum. Hepiniz muhtemelen Legoları veya Minecraft'ı seviyorsunuzdur. Ve benim de bugün size bir tavsiyem var. Minecraft'ı veya Legoları sevenler Legoland'e gidebilir. Ama bundan da önemlisi şimdi size göstereceklerim. <clears throat> Elimde bir Minecraft şapkası var arkadaşlar. Bu Minecraft şapkasını bazı yerlerden alabilirsiniz. Minecraft sevenler alabilir. Minecraft tişörtü kışlık da var. İşte kışlığını biliyorum. Minecraft kitap, Minecraft'ı araştırmayı sevenler de Minecraft kitabı alabilir arkadaşlar. Bir şöyle göstereyim size. Bakın burada gördüğünüz gibi burada işte ejderha var. Bu arada açık kalıp duruyor arkadaşlar. O yüzden şöyle kalsın. Bu arada Minecraft oynayayım arkadaşlar. Yorumlara yazın. Ve eğer Lego yapmak isteyenler de Legoland'e gidip bunun gibi böyle Legolar alabilir arkadaşlar. Legoların tanıtımını yapacağım arkadaşlar.
Elif ablam ve dayım bana söylemişlerdi Lego'nun falan tanıtımını yap diye. Burada onların kanalına gitmek istiyorsanız kanalına gidin. Kanalların adını hatırlamıyorum ama Legoları, Legoların tanıtım videosunu yaparken hatırlayacağım arkadaşlar ve size söyleyeceğim kanalından. Ve, ve daha birçok Lego, Lego arabam var arkadaşlar. Bunların hepsini göstermem için üç yüz abone de göstereceğim arkadaşlar. üç yüz abone de bunları göstereceğim. üç yüz abone olamasak da yine de göstereceğim. Muhtemelen üç yüz abone oluruz. iki yüz abone geçtik zaten. yüz aboneyi de geçtik. Şimdi o zaman fragmana devam edelim. Bakın burada mavi Banban var. Bu mavi Banban arkadaşlar. Mavi Banban'ın gerçek yüzü belli oldu. Yani zaten mavi Banban'a çok benziyor gözleri falan filan da.
Hi.
Bakın burada Banban'ın gözü beyaz arkadaşlar. Görmek isteyenler şeye bakabilir ama. Bak burada gözü beyaz ama. Bu ne?
I'll hold them off.
Gözü siyah burada.
Look
O zaman niye orada beyaz olabilir arkadaşlar? Bakın burada beyaz. Burada beyaz değil.
I don't think you understand the trouble we're in now.
Arkadaşlar. Bakın bu uzaylılara ne oldu bu orada? Bu uzaylılar en son şehirde dolanıyor falandı. Arkadaşlar.
For all we know, everyone who was helping you is either dead or brain dead. I'd say we're back where I
Buraları bırakalım arkadaşlar. Buraları falan geçelim. Şimdi biz fragmanımıza geri dönelim. İşte burada Banban hey uzun zaman oldu görüşmeyeli öyle bir şey diyor. Ve burada gözü beyaz arkadaşlar. Yeni karakterimiz de bu. O sağda gördüğünüz. Bunlar da broşiş da arkadaşlar. Nerede olduğunu anlama, anlamamı bilebilirsiniz ama ben bu birinci fragmanı izledim ama ikinci fragmanı izlemedim arkadaşlar. Yani, yani ne diyeyim? Aslında ikinci fragmanı ne diyeyim? İşte izlemeyi çok istiyordum ama izlemedim. Sizlerle beraber bugün izleyeceğiz. Şaka şaka arkadaşlar. İzledim. Tabii ben Banban fragmanlarına çok böyle ne diyeyim çok heyecanlı oluyorum. En sevdiğim oyun da Banban zaten biliyorsunuz. En sevdiğim oyun Garten of Banban zaten. Ondan Garten of Banban teaserleri geldiğinde hemen izliyorum biliyorsunuz. Yani ben o yüzden kendimi tutamıyorum ama yine de gizemlerini sizlerle beraber araştırıyorum arkadaşlar. Gizemlerini ilk önce videoda önce araştırıyorum. Sonra burada size gösteriyorum. O yüzden işte yani arkadaşlar. Siz de bu kadar emeğimin karşılığında bir like atın. Fragmanın sonunda da Banban'ın böyle resmi böyle bir kararıyor arkadaşlar. Bir şeyler falan oluyor. Burada da fragman bitiyor arkadaşlar.
Şimdi ikinci teaser'e geçiyoruz.
I'm starting to rely too much on my luck, and I don't like it.
Ben konuşmayayım, siz izleyin.
But what's done is done. Get up and try to look presentable, Uthman. Big things are on the horizon. How many times do I have to tell you not to touch without my permission?
Ve bu şekilde arkadaşlar Garten of Banban yedi ikinci teaser'inde bitiyor. Tabii ki de biz böyle bırakmayacağız gizemleri.
I'm starting to rely
Şimdi ilk önce arkadaşlar burada en son Syringe'ın bizim böyle bayıltmıştı.
much on my luck, and I
Ardından biz de burada uyanıyoruz. Ve burada yeşil uzaylılardan biri var. Burada Syringe'ın var. Ve bu mekanı ve bu mekan birinci bölümde hatırlıyor musunuz? Böyle bir adam vardı, böyle perdenin arkasında böyle ağlıyordu. Ona lollipop vermiştik yedinci bölümün ilk bölümünde. Hatırlıyor musunuz? Orada işte orada bir mekan vardı. O mekanda böyle böyle bir kapı vardı. Arkada böyle gizli bir kapı vardı, mor şeyi olan. Böyle küçük mor bir kart kart okutmamız gereken bir kapı vardı. Küçük bir tane böyle dolap vardı, hatırlıyor musunuz? O dolabın yanındaki böyle yatakta biz yatıyoruz. Şimdi anlayacaksınız.
But what's done is done.
Ondan sonra etraf böyle bir karanlık gözüküyor arkadaşlar. Bakın burada bir karanlık var. Karanlık basmış burayı bir. Ardından Syringe'in eline bir göz çıkarıyor arkadaşlar.
Get up and try to look presentable, Uthman.
Ardından gözü bize takıyor arkadaşlar. Ve biz de böyle etrafı daha aydınlık görmeye başlıyoruz. Evet arkadaşlar, orası burası, çünkü etraftaki nesnelerden anlayabilirsiniz. Ve muhtemelen o göz bizim gözümüz veya başka birinin gözü olabilir. Banban'ın gözü olabilir. Veya Flambo'nun da gözü olabilir. Her an bir şeyler olabilir. Ondan sonra bakın yeşil uzaylı, yani yeşil uzaylı diyeyim buna. Yeşil uzaylı eline gözü almak için uzatıyor. Syringe'in da şu eliyle onu böyle itiyor. Sonra birbirlerine bakışıyorlar, işte kavga ediyorlar. Burada birbirlerine bakışıyorlar, kavga ediyorlar bu ikisi. Syringe'ından yeşil uzaylı.
How many times do I have to tell you not to touch
Ondan sonra bir şeyler diyor işte. Sonra elinden bu elini çıkarıyor.
without my permission?
Ve böyle, böyle ağzına hani böyle düşünürken ağzına böyle elini böyle ağzına böyle böyle çizgi filmlerde veya çocuklar böyle bir şeyler düşünürken böyle parmaklarını böyle ağızlarına doğru ağızlarına doğru böyle koyup çekerler ya. Arkadaşlar bakın şöyle. Şu tarafa bakın. Şurada gölgem var, görüyor musunuz? Ağzına böyle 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 yaparlar işte. Bakın arkadaşlar ağzına böyle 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 yaparlar. İşte Strange'ın öyle yapmaya çalışıyor veya bunu kızıp onu şey yapıyor. Hatta birinci, yedinci bölümün ilk sahnelerinde hatırlıyorsanız böyle Strange'ın bir anda şu şeylerini, kolların, ellerinden birine bu yeşil uzaylıları öldürerek böyle onları öldürmüştü. Hatırlıyorsanız. Ardından Strange'ın aletlerinden birinin sesi geliyor. Böyle matkap sesine çok benziyor arkadaşlar. Ve bu matkap sesine çok benziyor arkadaşlar farkındaysanız. Ve şimdi son bir detay daha yapacağız. Şimdi burada gördüğünüz gibi etraf çok karanlık.
Get up
Burada bir göz var. O gözü bize takıyor böyle.
and try to look presentable, Uthman.
Bakın şimdi şöyle kalsın. Şöyle getirelim. Arkadaşlar yeşil uzaylı var ya burada. Yeşil uzaylıya çok dikkatli bakın. Gördünüz mü? Yeşil uzaylı Strange'ın bize gözü taktıktan hemen sonra yeşil uzaylı böyle kafasını geriyor arkadaşlar. Hatta eğer daha yakın bakmak istiyorsanız şöyle yapalım. Gördüğünüz gibi böyle kafasını geriye çekiyor arkadaşlar. Strange'ın da sonra elini çekiyor. İşte böyle sanki bir panik varmış gibi. Gözümüzde sanki bir şey vardı. Sanki böyle. Ama o bizim gözümüz mü hiç bilmiyorum. Banban'ın kayıp gözü olabilir ama Banban'ın gözünde böyle beyaz bir göz var arkadaşlar. Ama göz bebekleri yok. Ardından arkadaşlar size söylemem gerekirse bakın. Strange'ın şimdi burada elini uzatıyor, tamam mı? Sonra bu elini vurmaya çalışırken Strange'ın eliyle böyle kaldırıyor. Peki niye kaldırıyor? Arkadaşlar burada niye kaldırdığını hiç anlayamıyoruz ama bu sahne muhtemelen Strange'ın bizi kafası, kafamıza böyle vurup bayılttıktan sonra bizi bu odaya getiriyor ve biz de bunları görüyoruz. Muhtemelen Banban sekizde görmeyeceğiz. Muhtemelen Banban sekizin başlarında bunu görebiliriz. Görmeyebiliriz de. Muhtemelen Banban sekizin başında olan şeyleri anlatıyor burada. Zaten işte bazı karakterlerin ne olduğunu anlatıyor ama Yani bilirsiniz diğer fragmanlarda muhtemelen hepinizin bildiği gibi T S R, T S R trailerlarda böyle ikinci Banban'ın ikinci T S R trailerlarında üç, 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 iki ve bir hariç tüm iki, ikinci T S R trailer'ı olan yerlerde işte ne diyeyim böyle merak edilen karakterleri gösteriyor. Mesela ne diyeyim altıncı bölümün fragmanında dördüncü bölümün dördüncü bölümün sonunda böyle hani suçlular kaçmıştı ya. O suçluları gösteriyordu mesela. Ama bu fragmanda Jumbo Josh'ın ve Sir Dado'nun ordusunu falan hiç göstermiyor. Merak içinde bekliyoruz. Ve elini burada uzatmasının sebebi muhtemelen Syringe'nin bize o gözü takmasının bir sebebi vardır. O göz belki bizim gözümüz olmayabilir veya bizim gözümüzü çıkarıp böyle daha sihirli bir göz koyabilir. Veya bizim gözümüzü çıkarıp Banban'ın gözünü takmış olabilir. Bu arada arkadaşlar videoyu birazdan kapatacağım çünkü aşırı susadım. Sizin için burada hayatta kalma mücadelesi ediyorum. Susuzluktan öldüm. Yani arkadaşlar bu arada siz de emeğim için bir like atın. Zaten belli arkadaşlar.
How many times do I have to tell you not to touch without my permission?
Syringe'in burada elini böyle kaldırıyor. Sonra X de böyle bize bakıyor arkadaşlar. Gözlerine bakın. Buna bakın. X de bize bakar. Bakıyor ve ardından Syringe'in bu sesle muhtemelen bizi öldürmüş olabilir. Yani bizi bir şeye dönüştürmüş olabilir. Bir mas- maskota dönüştürmüş olabilir bizi. Veya o yeşil uzaylıyı öldürmüş olabilir. Ardından burada bitiyor. Ve burada bir şey anlıyoruz arkadaşlar. Muhtemelen hepinizin bildiği gibi Banban yedinin mesela ikinci fragmanlarda rengi belli oluyor. Mesela Banban yedinin Banban yedide ana düşmanlarımız yaramazların ordusu ve yaramazların resmini koymuşlar. Yani yaramazların gözlerinin rengi böyle mor ya. İşte Banban yazısını, Garten of Banban yazısını falan griye çeviriyorlar. Şu işte yedi orada sekiz yazıyor aslında ama V V yazıyor arkadaşlar. Yani V, I, I, I yazıyor. Arkadaşlar yine de orada sekiz yazıyor ve muhtemelen bunun bir rengi yok. Ama muhtemelen sekizinci bölümde o hisleri böyle farklı farklı olacak arkadaşlar, o hisleri. Arkadaşlar ama bu arada abone olup like atın. Üçüncü, fra üçüncü, dördüncü fragman geldiğinde videosunu çekeceğim. Ve hep beraber oynayıp bitireceğiz sekizinci oyunu. Hepinize görüşürüz ve bay bay.